İçin Hüne Gazze, burası Gazze, başını dik tut diye yazmaktadır. Değerli Müslümanlar, birkaç dakikanızı alıp konuşmamı sonlandıracağım inşallah. Ama bunu söylemek istiyorum müsaadenizle.
للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم إلى جهنم إلى جهنم. De ki, ey kafirler, yenileceksiniz. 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 Ve toplanıp cehenneme sürüleceksiniz.
Evet değerli kardeşlerim, organizasyon sırasında
Tekbir! Tekbir!
Evet değerli kardeşlerim, Allah razı olsun hepinizden.